SEYRANLI olarak kurulduğumuz 2008 yılından bu yana geçmişin tarihi mirasını günümüzün estetik anlayışıyla yorumlayarak her gün binlerce genç kızın hayalini kurduğu nişan ve kına gecelerine değer katıyoruz. Bindallı ve nişanlık modasına yön veren ürünlerimiz tekstilin kalbinin attığı İzmir'in Çankaya ilçesinde 4000 metrekarelik alana kurulu fabrikamızda çoğunluğunu kadınların oluşturduğu ekibimizce özenle üretiliyor. Milli sanatımıza ve kültürel zenginliklerimize sahip çıkmaktan gurur duyuyor, şimdiki ve gelecek nesillere en iyi şekilde aktarımı için aşkla çalışıyoruz. Biz ilhamını en özel günlerin maneviyatından alan tasarımlarımızın en iyi şekilde hazırlanması için canla başla çalışan kocaman bir aileyiz. Benzersiz kumaş seçimleri, özenli dikiş ve kalıp tasarımlarıyla fark yaratan koleksiyonlarımız bugün yurt içi ve dışında 100'den fazla ilde binlerce satış noktasında alıcısıyla buluşuyor. 21. yüzyılın hızına ayak uyduran, hızlı ve kaliteli üretimde markalaşmış altyapımız sayesinde her yıl en çok model seçeneği sunan Bindallı ve Nişanlık markası olmaya devam ediyoruz.
Çalışma arkadaşlarımız ve müşterilerimizle ilişkilerimizde sürdürülebilir güven ve dürüstlük ilkesine önem veriyor, geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Deneyimli ve güler yüzlü kadromuz ve öncü tasarımlarımız sayesinde sektörde en çok tercih edilen marka olmaya devam etmekse öncelikli hedefimiz. Her kadının bir masalı vardır. Bizler o masalların sultanlarına değer katıyoruz.